Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni ve güzel karelerini paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman Hello dergisinin yüzü oldu arkadaşlar. Ve çok güzel bir yüz oldu. Demet Özdemir'in de yeni Hello karesinde çok güzel bir yeri olmuştur arkadaşlar. Herkes çok beğendi. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan çok güzel yeni kareler görmek istiyorsanız kanalımda takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.